Bak, Timur'un bir fermanı bu.
Hmm.
Birazdan şey yapacağım. Şu ferman bile ne kadar bütün o hanımefendinin katil bilmem ne falan dediği özelliklerinin yanında ne kadar büyük bir adam olduğunu gösterir. O devirde hiçbir Türk devletinde böyle bir ferman yoktu. Biraz sonra okurum bunu.
Yani Murat Bey sevdiği için adam öldürse bile iyi büyük bir hükümdardır diyor.
Bak şimdi.
Sevebilir ama bir vahşet var.
Kahve muhabbeti gibi yapma.
Kahve muhabbetiyle sırf İsfahan'da 70 bin tane kelle götürmüş.
Akademisyensin. Diyorum ki hiçbir Türk devletin, hiçbir Türk devlet başkanının o zaman da emir, hakan, sultan, bey ne olursa olsun han böyle bir fermanı yoktur.
Herhalde bu büyük bir devlet.
Sanatla ilgili. Hiçbirinin yoktur.
Ha, sanatla ilgili diyorsun.
Sanatla ilgili hiçbirinin yoktur.
Bunun orijinali bizde değil mi?
Entelektüel ve vahşi.
Orijinal şeyde en eski nüshası Topkapı Sarayı 3. Ahmet galiba 3656. Onun arkasındadır.
Bizde yani çünkü Türkiye'de evet.
En eski nüshası oradadır bu. Bir de müellif hattı vardır. O yani verildiği için o satıldı. Sonra geçen sene Sotheby's satışa çıkarttı. 16 bin, bundan 20 sene önce 16 bin pound aldıkları kitabı 400 bin pound'a satmaya kalkınca müşteriler biz o kadar enayi değiliz dediler, almadılar kitabı.
400 bin.
400 bin satılmaz. Makasül Elhan. Bu. Biraz sonra bunu okuruz. Şimdi efendim sadece şark toplumlarında değil, yani doğu toplumlarında değil, batıda da birçok medeniyetlerde büyük devlet adamlarının doğumlarıyla, doğum anlarıyla ilgili bazı efsaneler vardır. Bu efsaneler sonra kural haline gelir. Yani büyük devlet adamı oldukları takdirde bunun bir özelliği vardır doğumunda derler. Ve eski devirlerde bunlar yıldızların hareketine bağlanıyor.
Kümelenmesi, yıldızların kümelenmesi.
Kümelenmesine Sahipkıran kavramı. Yani sahipkıran nedir hocam?
Yıldızların bahtına hükmeden hükümdar.
Yıldızlar tarafından bahtına hükmedilen.
Evet.
Doğum sırasında.
İşte doğum sırasında o yıldızların kümelenme şeklinden sahipkıran unvanını alıyor zaten.
Ha, şöyle olur. Çok basitçe onu anlatmaya çalışayım. Her anda geçtirdiğimiz, şu anda yaşadığımız her anın, her saniyenin, her salisenin geçtiği anda gökte bazı yıldızların bazı açıları vardır birbirleriyle.
Evet.
Bu açılar iki önemli netice verir. Biri kötü neticedir, biri iyi neticedir. Mesela kıran girdi sözü, kıran zamanı.
Hmm.
Evet.
Bazı kişiler için çok iyidir, bir çok az kişiler için, fakat genel halk için çok kötüdür. Yani sanki kıran girdi derler. Kıran zamanıdır. Bu nedir? O andaki burcun, yani güneşin, çok basit şekilde anlatıyorum bunu. Güneşin yörüngesine girmiş olan burcun o andaki kutlu yıldızla yaptığı açının, üçgen şeklindedir o açı, dünyadaki uzantısının belirlediği yerdir. Arasında kalan yerdir. Bu üçgen değişik şekillerde olabilir. Mesela Fuzuli'nin meşhur müseddesi mütekerriri vardır. Yok yok bu denli kıranın durur senin. Dedim dedi diye. Saye saldı başa servi serbülent. Şimdi o şiire baktığınız vakit çok önemli şeyler var içerisinde. Eski kavramları şey yapıyor. Servi boylu bir güzel başıma bir gölge düşürdü diyor.
Vay.
Şimdi bu kadın yanından geçmiş de boyu uzunmuş, gölgesi düşmüş değil. Hatta dedim dedi diye soru cevap şeklindedir onun sonu. Yok yok bu derdi kıranın durur senin. Öyle güzel kadın güzelliğindeki bir yıldız yukarıda güneşle öyle bir açı teşkil etti ki o güneş ışığına o şeyin yıldızın getirdiği gölge, başıma getirdiği gölge beni, onu çok yüksek bir mevkiye ulaştırdı diyor.
Evet.
Şimdi eski Türk minyatürlerine baktığınız vakit, bilhassa Timur dönemi, Doğu Türklerinin minyatürlerine, onların başında şöyle yuvarlak bir şey görürsünüz. O Hristiyan azizlerine benzer hale görürsünüz.
Hale gibi.
O işte o kıran zamanındaki yıldızın yaptığı, güneş ışığına yaptığı
Yıldızlar da.
Babürlüler'de çok var.
gölgedir. Ha? Evet, Babylon'da çok vardır.
Babürlüler'de çok var. Ekber'de Mekber'de var yani.
Ha?
Yıldızların gölgesinin düşmesi.
O güneş ışığına yıldız onu şey yaptığı vakit hem ışık hem o gölge kutlu zamanda doğuyor.
Kutlu zaman.
Kutlu dediği zaman dediği budur.
Yani seçilmiş insanlar gibi.
Değil seçilmiş insan gibi değil. Hayır. O ana gelmiş tesadüf.
Hı.
Şark teknoloji şeyinde seçilmiş şey yoktur. Yasaktır. O düşünce yoktur.
Verilmiş.
Ha, Allah katında hiyerarşi olmaz çünkü, evet.
Seçilmiş olan sadece peygamberdir. Ölçü olmaz abi. Sadece peygamberdir. Yani nesli ve sulbü pak olan sadece odur, ötekiler değildir. İslamiyet'e göre olmaz seçilmiş şey. Şimdi bu o anda doğduğu takdirde bu sahip kırandır. Yani tam bugünkü anlayabileceğimiz karşılığıyla cihangirdir. Dünyayı fetheder. Ve dolayısıyla her güçlü hükümdar hayatını yazdırdığı tarihçilerden biraz da yağcılık bekler ve kendisinin kıran zamanı doğduğunu, yani sahip kıran olduğunu yazmalarını ister. Sahip kıranlığın belli belirtileri vardır.
En önemli belirtisi doğduğunda gözleri yumuk, dudakları böyle ileri doğru uzanmış, haykırıyor, emrediyormuş gibi olacak. Eminim öyledir. İki, avucunda kan olacak. Bir parça kan olacak. Kan olduğu takdirde kan, çünkü doğuşta avuçta bulunan kan, sahibül seyf dedikleri kılıç sahibi devlet adamı sembolüdür.
Kılıç sahibi.
Çünkü eski, tabii eski terminolojide ki hilafette de aynısı vardır.
Hakimiyet alameti yani.
Halifenin veya büyük devlet adamının sahibül seyf ve kalem olması lazımdır. Kılıç ve kalem sahibi. Elinde kan olacak ve bu kan daha çok, çok daha geniş bir imparatorluk kurduysa eğer mutlaka o yağcılar yazmışlardı, aşık kemiği şeklindeymiş.